Eziyet.
Merhaba arkadaşlar.
Eziyet çekme challenge.
Ya Master'da böyle yani yapacak bir şey yok.
Ya World'den iyi yine.
Sana ortadan iyi.
Bayağı iyi hatta. Bayağı bayağı iyi.
Biz, ben orada kendimizi geliştirdiğimizi düşünüyorum. Yani o şekilde.
Evet, sabır derecem arttı orada.
Bu arada sana da kaktüs şey yapabiliriz ha, zırh.
Gerek var. Gerek var. Gerek yok diyecektim de var var.
Ben de şurada piramit buldum da piramidin içine girmek istiyorum.
Ha, kaktüs. Kaktüs yoktu bu arada benim bulduğum çölde, biliyor musun?
Burada bir sürü vardı ya, ben aldım.
Şurada çort torch unutmuşum ya. Şurada demir buldum bayağı bir. İşaret atayım sana.
Ben de şurayı halledeyim ama yaratıklar gelmeye başladı. Büyük ihtimal kapıyı bulamadan öleceğim. Öldüm. Bir bırakın beni şuraya gireyim ya.
Bir dakika lan. Bununla da zırh yapılıyordu sen.
Kılıç yapalım ondan ya. Demir daha iyiyse kılıç.
Demir değil de palmiye ağacından bahsediyorum ya ben.
Bakayım sana.
Taş kazarsak bu arada şu an furnace yapabiliriz.
yirmi beş, otuz, yirmi.
Anvil de yapabiliyoruz. Demirimiz yetiyor. Lead. Taşın var mı?
Taş yok. Kum var. Bak buraya bıraktım. Daha gelmiş olması lazım sana.
Sen de orayı kaz istiyorsan aynen. Ha, taş. yirmi beş taş lazım sanki furnace için.
otuz olması lazım. Şuraya. Doğrudan aşağı mı düşeceğiz lan şimdi biz?
Bekle düzelteyim orayı.
Evet.
Neyi kırdın ya? Ha.
Tamam şimdi oldu. Aşağı doğru kazalım mı?
Taş almam lazım benim. Furnace yapalım, lead yapalım oradan. En azından demir kazmaya geçelim.
Ben de şuradan aşağı doğru yol yapıyorum. Ama şey yok ya. Jel ve odunla yapılmıyor muydu oğlum meşale?
Evet.
Workbench mi gerekiyor?
Hayır. Odunun olduğuna emin misin? Veya jel.
Yok, emin değilim. Yok. Heh, tamam.
Odunun mu yok aga be?
Odun, odun yokmuş ya. Çubuk varmış. Dur lan, niye kırıyorsun? Neyse tamam, çık. Aşağı doğru biraz ineyim. Hadi bir maden falan bir şey bulalım ya. Akşam oldu zaten, şu an dışarı çıkamıyoruz da.
Hı hı. Lan benim ipim var ya.
Ne, ip sarkıtırsak aslında daha iyi.
Evet. O yüzden şimdi hatırladım onu. Ama fazla yok. otuz dört tane var sadece.
Valla bir zemine ulaşsam.
Pek zemine ulaşamıyor ama idare et.
Yok, aşağı kadar gideyim, bir item falan bulayım. Ölsem, ölsem de sıkıntı yok ama. Şuraya baksana karakter. Bir sürü aksesuar yuvası var. Bomboş. Şimdi altı tane var. Wolf'u kesince yedi olacak da. Mis. Gündüz oldu mu?
Şu workbench. Gündüz oluyor mu? Oluyor galiba. Daha ama şarkı değişmediğine göre olmamıştır. Ay nerede ki?
Underground'a indim şu anda herhalde.
Çok iyi. Bizim evin üstü niye açık ya?
Oraya odun yetmedi ya. Yapacağım oraları. Ee, hiçbir şey gelmedi. Nasıl öldün lan?
Evin içinde göz var <laughs> çünkü.
Ve spawn'a doğru işi iniyor.
Ben de öleyim geleceğim.
Sana doğru iniyor.
Gelsin gelsin. Öldürsün beni de. Recal yok. Gelemiyorum yanınıza. Atlayıp da intihar edebileceğim yer de yok. Aşağı doğru kazıyorum. Bir yer buldum sanki. Kafama taş düştü ve öldüm. Yerde, yerde iki tane gold var. İki gold. Üç gold olunca merchant geliyor biliyor musun? Neyse ama gündüz olduysa girmeyeceğim buraya.
Efendim?
Yo, gündüz olmamış daha. Vay, yapmışın craft yerine. Craft yerlerini üst tarafa yapmayı düşündüm.
Aa! Tamam, taşırız sonra. Normalde Copper Short Sword harcını kullanmayacağım demiştim. Diğer hepsi summon item olacak demiştim ama şu an eziyet çektiriyorum kendime, onu fark ettim.
Hook. Hook olsaymış güzel olurmuş. Şimdi şuraya ben bulduğum materyallerle yapacağım her şeyi. Sonradan değiştiririz.
Ee, doğduğun yere baksana.
Hayalet hazır bekliyor ya şerefsiz. Fıçık. Bolca öleceğimiz Master bölümüne hoş geldiniz. Ama
Evin şeyi güzel oldu aslında ya, kullanışlı.
işte kastırmaz hem doğduğumuz gibi. Her
Biz biraz sıkıntı yapıyoruz. Biraz sıkıntılı oynuyoruz oyunu aslında. Plan yapmadan direkt bam güm bam güm.
İşte burada olmayacak. Burada her şeyin planlı.
Al toprak. Toprak demişim, odun. Yıldızları toplayayım da. Lan göz küçücük görmedim. Yeşil bir de.
Ya ben oraya zar zor çıktım. Sen ne yapıyorsun bana ya? Attı beni aşağıya manyak.
Neyse şurayı bir yapalım.
Lan. Yıldız lazım, yıldız lazım.
Yıldız bana da lazım. Ok yapıp sağ solu görmem için. Uh saat.
Ya ben lazım değil aslında yani. Yıldızları toplama kuruna ölüyorum ama şu an. Ben summoner'ım. Yıldız hiç işime yaramayacak. Sen de summoner'sın.
Oğlum hard, hard moda geçene kadar summoner olsan ne olur, olmasan ne olur.
Yo ben summoner takılacağım ya. Yani şaşmayacağım. Full o eşyayı kullanacağım ki şeyimiz olsun.
Ha sabah oldu.
Sabah oldu sonunda. Çay sıcak olsa keşke.
Ne oldu?
Keşke çay sıcak olsa dedim ya.
Evet.
Ya odun toplayayım getireyim sana.
Yok, idareten yaptım şimdi ya. Biraz kazmayı falan güçlendirdiğimizde hepsini değiştiririz. Taş yaparız gerekirse.
Kazma demir attım ya sana.
Aa yapma, yapmışım lan. C M O çap. Neyse. Ölmek istediğimiz zaman moruk yüksekten atlayıp kendimi, kendimizi öldürebiliyoruz.
Çok iyi.
Haritamızın yeni özelliği. Girişleri falan.
Doğru düzgün bu arada etrafta gezemiyoruz ya. Doğru düzgün bir keşfedebilsek.
Aynen ben oradan kostümü almak istiyorum ya.
Ben kendime bir miktar platform yapayım en iyisi.
Gündüz olmuşken ben de gideyim şuraya. Şu nedir o? Piramidin içine gireyim. Paraları alayım oradan.
Bu arada bu sanki <laughs> Pre Hard modda çok hızlı mı geçiyor zaman ne?
Yok lan. Nasıl yani hızlı bir?
Gece oynayamıyoruz çok fazla. Pardon tam tersi. Gündüz oynayamıyoruz. Gece olup duruyor.
Geceleyin işte hiçbir şey yapamadığımız için bize zaman geçmiyormuş gibi geliyor. Normal oyunda geceleyin de takılıyoruz ya.
Ben bana kristal yapıyorum ya yıldızlarla.
Ulan canım yok ya. Bak şimdi ikincisi öldürecek beni.
Lan. E, Corruption kaktüsleri kesince normal kaktüs çıktığını bilmiyordum, biliyor musun?
Öğrenmiş oldun işte. Oyun, bu oyun böyle bir şey. İşte ben bu yüzden seviyorum oyunu. Bak yine geldi oradan.
Ama ben kaktüsleri Clentaminator'la dönüştürüp öyle toplamıştım bir ara.
<laughs> Niye öyle bir şey yaptın ki?
Çünkü Crimson kaktüs geliyor sanmıştım o sıra.
Keşke bir deneseydin. O da kötüymüş lan. Ok yapsam mı acaba ya?
Bu arada ben sağ tarafa gidemiyorum.
Ben de bu tarafa gitmeye çalışıyorum da olmuyor. Aa, tavşanlar normal.
Bana kaktüs toplar mısın ya daha fazla?
Kaktüs var bende. yedi tane daha. Zırh yapacaksan yaptım. Başlığını verdim sana. Üstü de var.
Sırf için. Başlığı verdin sadece.
Zırh. Aynen. Üstü de vereyim bak. Bırakıyorum oraya. Ya da dur birazdan veririm. Sen orada mısın? Yok.
Lan.
Sandık falan da bulamadım ki.
Az sonra gelirim, merak etme, ölürüm.
Ben de birazdan ölürüm öyle geleyim. Şu piramidi açmam gerekiyor.
Akbabalarla savaşıyorum da öleceğim kesin.
Ya ben öldürüyorum öldürüyorum bir daha doğuyorlar. Şu piramidin
Şu iki yanımızda çöl var. Çöllerin bitiminde de corruption mı var ya?
galiba.
Benimkinde var en azından. Seninkinde de var büyük ihtimal.
Bunda var mı bilmiyorum ya. Bunun biraz daha ilerideydi sanki.
Sağa doğru geliyorum ya.
Aa, kırabiliyormuşum. Aa, giriş bu taraftanmış, tamam. Ee, çıkmadı. Uçan halı çıkmadı ya.
Aga be. Lan gidin ya.
Kıyafet de çıkmadı. Ama yedi gold çıktı. yedi gold. Ben bunu buraya, buraya bir yere bıraksam mı?
İyi, Merchant gelecek o zaman bize.
Aynen. Ben bunları buraya bıraktım.
Bizim guide gelmedi bu arada bize ya galiba. Gelmiş pardon.
Geldi geldi bak yukarıda. Şuralara bir bakayım ben.
Alo.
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 Abi telefondan geldim ya.
Hoş geldin.
O bilgisayarı kapadım. Kapattırdılar daha doğrusu.
Niye kapattırdılar?
Geri gelmeye çalışacaksın mı yoksa uyuyacak mısın?
Yok ya, burada sohbete kalırım.
Tamamdır. Bu arada senin yaptığın mezarlıkları kırıyorum.
Neler yap neler yaptın?
Evi hafif dekorasyon gibi garip sivri uçlar ekledim. Etraf gezmeye çalışıyoruz da bir yüz kere ölmüşüzdür sen gittiğinden beri.
İzin, izin, izin vermiyorlar.
İyiymiş. Yarın kaç gibi girersiniz?
Sefa abi uyandı, zırha girelim. Bir daha öldüm.
Ben o kadar zor, zor mu uyanıyorum ya?
La ben bugün dört saat uyudum, dokuzda uyandım.
Manyak mısın oğlum sen?
Bilerek yapmadım ama iyiydi, iyi oldu.
Neyse ben kaçıyorum ya. İyi geceler.
İyi geceler.
Yarın ben girerim ya her an.
Double jump buldum.
Çok iyi. Mükemmel. Merchant gelsin de artık. Senin bir goldlardan birini bana verirsin Merchant gelirse. Çünkü bagnet alacağım.
Veririm ya. Ben şurada öldüreyim kendimi. Gel şu parayı alalım gelelim oradan. Tecel.
Merchant geldi mi?
Yok.
Yok.
Parayı bıraktım orada. Almadım ki üstüme.
Chest'i al istersen. Chest'e mi koydun sen oradaki?
Aa gündüzmüş lan şu an. Dur şimdi sana kaktüs getireyim.
Az sonra öldürürüm ben. Akbaba doğar kesin.
Sen neredesin?
O sırada palmiye odunu alıp geliyorum.
Üstün hazır işte. Bir ayaklık lazım. Ayaklığı da yapınca tam olacak. Vay moruk. Ne keşfettim biliyor musun?
Ne oldu?
Double jump çıktı şimdi bana. Ama double jump yaparken kendi etrafında dönüyor.
Ha, Blizzard veya Tsunami mi? O tarz bir şey mi? Sandstorm.
Sandstorm aynen. Ben bunu bilmiyordum mesela.
O Sandstorm'u biliyorum. Seviyorum ben. Daha doğrusu biliyorum değil, seviyorum diyecektim. Öyle yani.
Yüksekten düşüp öldüm.
Ben de geliyorum yavaş yavaş.
Hayır, zıpladığım için öldüm bir de. Neyse. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.